Apollon, Yunan mitolojisinde ışık, müzik ve kehanet tanrısıdır. Güneşin parlaklığı, müziğin uyumu ve geleceği görme gücü onunla özdeşleşir. Güzel ve genç bir tanrı olarak bilinir. Daphne ise nehir tanrısı Peneus'un kızı, doğayla bütünleşmiş, özgürlüğüne düşkün bir peridir. Apollon bir gün aşk tanrısı Eros'la onun okçuluk kabiliyetiyle dalga geçmiştir. Eros bu duruma çok öfkelenir ve ona ders vermek ister. Apollon, Eros'un oyununa kurban olacaktır. Eros iki ok hazırlar. Birisi altın suyuna batırılmıştır ve saplandığı kişiye tutku, sonsuz aşk verecektir. Diğer ok ise gümüştendir. Saplandığı kişiyi aşk ve tutkudan tamamen uzaklaştıracaktır. Altın ok Apollon'un kalbine saplanır ve Daphne'ye umutsuzca aşık olur. Fakat ne yazık ki diğer ok Daphne'nin kalbine saplanmıştır. Daphne, Apollon'dan sürekli kaçar ve aşkını reddeder. Apollon onun peşinden koşar ama Daphne hep Apollon'dan kaçar. Apollon'un tutkusu artarken Daphne özgürlüğünü korumak ister. Bir gün Apollon Daphne'nin peşinden gider ve ona doğru koşar. Kovalamaca başlar. Daphne kaçar, Apollon kovalar. Bu sırada Daphne yakalanır. Daphne toprak ana Gaia'dan yardım ister. Ey toprak ana, beni ört, beni sakla, beni koru. Bu içten yalvarış üzerine Daphne organlarının ağırlaştığını, odunlaştığını hisseder ve defne ağacına dönüşür. Apollon Daphne'ye dokunamaz. Daphne sonsuza kadar defne ağacı olarak kalır. Apollon ise defne ağacından aldığı yapraklarla kendine bir taç yapar ve bu tacı hiç başından çıkarmaz. Bu efsanenin Antakya'nın Harbiye beldesine geçtiği, bunun kanıtı olarak Antakya Arkeoloji Müzesi'nde bulunan Apollon ve Daphne mozaiği olduğu düşünülmektedir. Ayrıca burada yaşayan halk Harbiye'nin meşhur şelalelerine Daphne'nin gözyaşları adını vermiştir. Üstelik bu şelaleler defne ağaçları arasında akmaktadır. Ne kadar doğru bilinmez. Ayrıyeten Lorenzo Bernini'nin en tanınmış eseri Apollo ve Daphne isimli heykel olarak bilinmektedir. Bu ayrıntılardan sonra bu hikayenin sonucu olarak aşk bizi beklemediğimiz şekillerde değiştirir. Apollon ve Daphne hikayesinde bunun kanıtı oldu. Peki ya sen aşkın bazen özgürlüğü kısıtlayabileceğini düşündün mü? Yorumlarda görüşmek üzere.